139. Mektûb. Bu mektup Cafer Bey Tehani'ye yazılmıştır. Ehlullah'a dil uzatan saygısızları söz ile, yazı ile kötülemek caiz olduğu bildirilmektedir. Okşayıcı mektubunuzu okumakla şereflendik. Allahü Teala size selamet versin. Fakirlerin halini araştırıyorsunuz. Yakınlığı, uzaklığı hep bir tutuyorsunuz. Saygılı kardeşim, Kureyş kâfirleri uğursuzluklarının, aşağılıklarının, taşkınlıklarının arttığı zamanda Müslümanları çekiştirici, kötüleyici şeyler uydururlardı. Peygamberimiz aleyhi ve ala alihi salatu vesselam İslam şairlerinden birkaçına kâfirleri kötülemelerini emir buyurdu. O şairlerden biri Resulullah'ın aleyhi ve ala alihi salatu vesselam ve tahiyye önünde minbere çıktı. Herkese karşı kâfirleri kötüleyen şiirleri okudu. O server aleyhissalatu vesselam bu kâfirlerin kötülüğünü açığa vurdukça Ruhul Kuds bununla beraberdir buyurdu. İnsanların kötülemesi, incitmesi aşkın nimetlerindendir. Ya Rabbi, peygamberlerin efendisi hürmetine aleyhi ve ala alihi ve aleyhimüsselavatü ve teslimat bizleri onlardan eyle. Amin.